Fikret Koçak Ortaokulu'nda ikinci Hatay Şampiyonluğu coşkusu. Hatay'ın İskenderun ilçe merkezine uzak, kıt imkanlarla katıldıkları okullar arası Hentbol şampiyonasında Fikret Koçak Ortaokulu kız takımı bu yılda şampiyon oldu, erkek takımı da il ikinciliği elde etti. Maç dönüşü şampiyon takım kafilesi mahalleli ve veliler tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Çok çekişmeli ve keyifli geçen final maçı sonrasında yapılan törenle Fikret Koçak Ortaokulu kızlar şampiyonluk, erkekler takımı da ikincilik kupalarını Altınözü İlçe Gençlik Spor Müdürü Ahmet Zümre'nin elinden aldı. Okul sporları şampiyonasında geçen yılda il birincisi olarak Hatay'ı temsil eden İskenderun Fikret Koçak Ortaokulu Kız Hentbol takımı bu yılda, yedi takımın katıldığı turnuvada namağlup olarak şampiyonluğu kimseye kaptırmadı. İl şampiyonluğu final maçını Altınözü'nde ilçe spor salonunda oynayan Fikret Koçak Ortaokulu Kız Hentbol takımı aldığı galibiyetle Hatay'ı ikinci yılda temsil etme hakkı kazandı. İskenderun'a dönen Fikret Koçak Ortaokulu Kız Hentbol takım kafilesi, okulun bulunduğu mahallede şampiyonluk turu attı, mahalle sakinleri ile velilerin alkışları arasında büyük bir coşkuyla karşılandılar. Takımın antrenörlerinden beden eğitimi öğretmeni Halil Göçer, güzel karşılamadan dolayı teşekkür ederek.
Karşıladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Grup gruplarda lider olarak çıktık kızlarda, erkeklerde ikinci olarak. Ancak Hatay şampiyonluğu bize yetmiyor. Umarım en kısa zamanda bunu Türkiye finaliyle taç, taç, taçlandıracağız. Mart ayında düzenlenecek olan Türkiye gruplar e, müsabakalarında yine Hatay'ımızı güzel bir şekilde şu an temsil ettiğimiz gibi temsil edeceğimize inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet. Başta Fikret
Mahalle Camii'nin imamı Ömer Topaloğlu da, şampiyon olan takıma tebriklerini iletti, emeği geçenleri kutlayarak, spor ve dersleri başta olmak üzere her alanda sporcuların başarılarının devamı için dua etti.
Rızanı kazanmak için atmış olduğumuz elleri boşuna çevirme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Dünya hayatı yaşadığı, yaşadığı müddetçe bu gençlerimize, bu evlatlarımıza, okul öğretmenlerimize, başta müdürümüz olmak üzere bizlere sağlık, sıhhat, afiyet üzere yaşamayı, sana kul olmayı, Habibine ümmet olmayı nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Sporda başarılı oldukları gibi bu evladı iyallerimize zihin açıklığı ve iman kuvveti de nasip ve müyesser eyleyip güzellikler içerisinde derslerinde de muvaffak olmalarını, başarılı olmalarını, şu anda okullarını en güzel şekilde sporda temsil ettikleri gibi diğer kurumlarda da temsil etmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Takımın antrenörlerinden beden eğitimi öğretmeni Halil Göçer,
Evet, her şeyden ziyade mahallemizin sakinlerinin spora ne kadar ilgili olduğu aşikar. Öğrencilerimiz çok kısa zamanda büyük başarılar elde etti. Daha da devam edeceğine inanıyorum.
Fikret Koçak Ortaokulu takım çalıştırıcılarından Hentbol Milli Antrenörü Serhat Sezer de, bu başarının gerisinde, başta çocuklar, beraberinde aileler ve yönetim bir araya geldiğini vurgulayarak.
Çok anlamlı bir şampiyonluk. Ama ben şöyle bir şey söylüyorum. Bu şarkı daha yeni başladı.
Şampiyon ve ikinci olan takımı ile hocalarını kutlayan okul müdürü Fatih Demir ise,
Emekler için Halil Hocama, Serhat Hocama ve öğrencilerime tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Başarı onların. Biz sadece arkadan biraz elimizden geldiği kadar destekledik. Teşekkür ediyorum hepsine.
Hadi bakalım. Çocuklar.